Bu sabah altı kırkta işe gidiyordum, evden çıktım. Otobüse <laughs> binmek için eski eşim, boşandığım eşim bir doblo arabayla yolumu kesti ve beni şoförle beraber sürükleyerek zorla arabaya bindirdi. Şoför tuttu, eski eşim beni dövdü. Boşandım resmi olarak. Üç yıl önce de aynı şeyi bir daha yapmıştı. İfade salındı salındı. Bugün de yine aynı. Beni tehdit, bir kulübe gibi bir yere götürdü. Orada beni rehin tuttu. Saat yediden on bire kadar elindeydim. Beni gitti geldi dövdü etti. Tehdit etti, silaha mermi doldurdu. Seni öldüreceğim diye. Bıçak falan çekti. Seni öldüreceğim edeceğim diyor. O şoföre de çok yalvardım, yardım etmedi. Bütün yetkililerden yardım istiyorum. Ömrüm onda dayak yemekle geçti. Her tarafım, bacağım, sırtım, her tarafım ezik çürük içinde. Dirseğim, buralarım, her yerim, bu sırtımda, her tarafımda var ezikler. Polise gittim, ifade verdim. Polis dedi ki ifade salınır, geri salınır dedi. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ne olur yetkililerden yardım istiyorum.